Bu seçimi öncekilerden ayıran temel özellikler var. Bunların başında geleni e, özellikle yirmi yıldır Türkiye'de e, var olan bir hükümet, ceberut bir yapı, e, Türkiye'deki rejimi kökünden değiştirip tek adam rejimine dönüştüren, tabii bunun öncesinde bu zemini hazırlayan gelişmelere göz ardı etmeden söylüyorum. Yani darbeler sürecini, özellikle bin dokuz yüz seksen askeri faşist cuntasını ve onun ortaya koyduğu seksen iki Anayasası'nı dışında tutmadan söylüyorum. Aslında bütün gelişmeler bu hükümetin gelişini sağlayan, bu hükümetin de bu rejimi değiştirmesini sağlayan zeminlerdi. Bu hükümete verildi bu görev ve bu hükümet bu görevi çok layıkıyla yerine getirdi ve ülkeyi tekçi anlayışı yasal hale e, soktu ve tek adam rejimini getirdi, koydu. O anlamıyla e, bugün gelinen aşamada özellikle Gezi e, direnişinin sonrasında e, halkta gelişen e, güven duygusu, halkın kendine olan e, güveni ve sonrasındaki tüm demokratik e, taleplerin sokağa taşan e, boyutta ele geçmesiyle beraber e, bu seçime dair bir e, umut da belirdi. E, bu umutun adı e, evet e, halk halkımız ya da halklar bu, bu süreçte çok daha etkin bir şekilde seçimde görev alacaklar. E, tabii şöyle bir beklentimiz yok. Her şey sandıkla bitmeyecek. Her şey sandıktan çıkan sonuçla da e, değişmeyecek. E, bütün halkların bugüne kadar ortaya koydukları tüm taleplerin takipçisi olmaları e, ve bu talepleri e, sokakta savunmaya devam etmeleri ancak e, bu e, taleplerin gerçekleşmesine zemin hazırlayacak. Fakat bir soluklanma e, dönemi açısından bakıldığında ve egemenlerin kendi iç çelişkilerini, iç çatışmalarını sandıkta da devam ettirecekleri e, görünen bir gerçek olduğu e, ortaya konunca e, bu seçimin sonrasında tabii halkların umudu daha da e, belirliyor. Aleviler de bu süreçten bağımsız değiller. Aleviler de yüzyıllardır e, ortaya konulan inkarcı, imhacı, e, retçi bir politikanın kurbanı oldular. Ve her seferinde, her dönüşüm aşamalarında, her sancılı dönemde katliama maruz kalan halklar arasında yer aldılar. E, ve Türkiye'de ne zaman bir dönüşüm, ne zaman bir sancı tartışılır, tartışıldığı zaman Aleviler sürekli hedefe konurlar. Bu dönemdeki e, hedefi e, Alevi aday olur mu olmaz mı, Alevi aday kazanır mı kazanmaz mı üzerine indirgediler. Bu kadar da çağ dışı bir e, anlayışı tartıştırdılar. Bizim açımızdan adayın Alevi olup olmamasından daha önemli olan şeyler vardı. Biz bunu gündemde tutmaya çalıştık. Yaptığımız tüm eylem ve etkinliklerde esas olan adayın kimliği değildir. Esas olan fikriyatıdır. Esas olan e, nitelikleridir ve bu anlamıyla da bütün fırsat, her fırsatta e, Cumhurbaşkanı nasıl olmalıdır e, ortaya koyduk. Yani bir Cumhurbaşkanı evet bizim açımızdan laik olmalıdır, e, bilimden yana olmalıdır. E, bizim e, Cumhurbaşkanı e, tarifimize uyan kişi kadın haklarından yana olmalıdır, çevreci olmalıdır, Yani demokrat olmalıdır, uluslararası evrensel hukuk normlarını kabullenmiş ve hukukun, adaletin üstünlüğüne inanmış olmalıdır e, biçiminde e, niteliklerini sıraladık. E, bu, bu anlamıyla da e, ama şunu da söyledik. Yani eğer e, bir e, adayın ya da aday olmayı bekleyen birinin e, Alevi kimliğini sorgulamaya kalkarsanız o zaman e, biz bu, burada sesimizi farklı yükseltiriz de söyledik. Nihayetinde sancılı olsa da e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu aday, e, Cumhurbaşkanı adayı e, olarak kabul edildi e, ve e, gerçek anlamda şunu söylemekte de fayda var. Evet, her şeyden önemlisi Dersimli bir Alevi'nin aday olması Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bir ilk. E, bu ilk olma e, babına bakılınca e, kimliğinden bağımsız bir e, şey söylüyorum. E, evet, bu ülkede de e, bütün demokratik kesimlere, bütün ezilenlere, bütün e, horlananlara, ikinci, üçüncü sınıf vatandaş olarak e, görülenlere de bir umut oldu. E, bu, e, bu haliyle de e, biz kendisine de yapacağımız görüşmelerde de ifade edeceğimiz şey de bu yöndedir. Evet, senden beklentiler bunlardır e, ya da kuracağın yeni hükümetten beklentiler bunlardır. Bu beklentilerin takipçisi olacak olan da biziz. Yani bu beklentilerimize yanıt bulamadığımız noktada e, karşında duracak, ilk duracak, ilk söz söyleyecek olan da biz Aleviler oluruz biçiminde e, tavrımızı da ortaya koyacağız. Alevi kurumları olarak biz bir tutum belgesi yayınladık. Ya daha doğrusu yazdık. Bunu yakın zamanda e, Cumhurbaşkanı adayı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu yapacağımız görüşmenin hemen akabinde hem kendisine sunacağız hem topluma e, ifade edeceğiz. Esasında bunlar bizim ilk defa yazdığımız, ilk defa söyleyeceğimiz sözler de değil. Yüzyıllardır beklediğimiz haklarımız, taleplerimiz ve bunların hiçbiri karşılanmadı. Hele ki, hele ki son dönemde yaşanan işte otuzuncu yılını e, girmiş olduğumuz Sivas e, Madımak katliamıyla ilgili hiçbir talebimiz yerine getirilmedi. E, ve e, yüzlerce yıldır bizden gasp edilen dergahlarımızın hala bize teslim edilmediği gerçeğiyle karşı karşıyayız. Yani bunlar bir imzayla, bir e, Cumhurbaşkanı kararnamesiyle bile halledilebilecek meseleler. Bunlar e, yerine getirilmedi. Yani Hacı Bektaş Veli Dergahı başta olmak üzere hiçbir dergahımız bize verilmedi. otuzuncu yılına girmiş olmamıza rağmen Madımak Oteli'nin müze sayılması, müze yapılması talebimiz kabul görülmedi. E, bu ülkede sadece Alevilerin değil, bir dünya insanın e, asimilasyonuna neden olan zorunlu din dersleri kaldırılmadı. E, artık sekiz bakanlığın bütçesinden daha çok büyük bütçeye sahip olan Diyanet İşleri Başkanlığı lağvedilmedi. Tam tersine Şeyhülislam gibi çalıştırılıyor. Bir fetva kurumu haline getirildi. Hala e, cemevleri ibadethane olarak sayılmıyor ve anayasal güvence altına alınmadı. Şimdi bütün bu talepler aslında öyle çok büyük çalışmaların, çok büyük tartışmaların e, ihtiyaç olmadan bir çırpıda halledilebilecek taleplerken bunlar yapılmadı. Şimdi bunları ilk defa söylemiyoruz. Ve bugün için, bugün için eğer böyle bir dönüşüm olursa, eğer vaat ettikleri gibi, eğer halka söyledikleri gibi hani herkesi kapsayan, eşitlikçi, işte eşit yurttaşlar olarak bir yerde yaşadığımız, özgürlükler içerisinde olacağımız bir ülke vaat ediyorlar. Bu ülke vaadi, vaadinde de bunları unutmayın. Hani bunları bir, bir kez de siz unutmayın e, Biz yazılı hale getirdik. Bunu kendisine ve, ve kamuyla yakın zamanda paylaşacağız. Yani e, bugün e, bütün itirazlarımıza rağmen, bütün e, meclisin önüne kadar yürümemize rağmen, e, barikatlara aşağı aşağı e, tüm partilerin e, grup başkan vekilleri ve genel başkanlarıyla görüşmemize rağmen çıkarttıkları torba yasa ve bu torba yasanın kapsamı içerisinde Alevilerin cemevleri, yani ibadethanelerini, cemevlerini Kültür Bakanlığı'na bağlayan yasa geçti. Ve bu yasanın Anayasa Mahkemesi'ne götürülmesi sürecinde Cumhuriyet Halk Partisi'nden ettiğimiz talep karşılık buldu ve Anayasa Mahkemesi'ne taşındı. Ve şimdi bu yasanın kapsamında, Kültür Bakanlığı kapsamında Alevi Bektaşi Cemevi Başkanlığı diye bir ucube bir şey kuruldu. Yani bizi inanç saymayan, ibadethane saymayan, kültürel bir sanki folklorik bir grupmuş gibi gören anlayışa bağlı olarak bir cemevi başkanlığı kuruldu. Şimdi bizim ilk taleplerimizden bir tanesi bu cemevi başkanlığının daha ilk gün ortadan kaldırılmasıdır. Yani ilk gün daha bir imzayla kurulduysa bir imzayla da ortadan kalkabilir. Biz bu cemevi başkanlığını tanımayacağımızı, tanımadığımızı ilan etmişiz. Biz o torbaya girmeyeceğimizi ve o torbayı yırtacağımızı ilan etmişiz. Ee, ilk taleplerimizden bir tanesinde bu olacağını e, söylemek isterim. Ve bunu da kamuoyuyla paylaşacağız zaten. İstanbul'da gerçekleştirdiğimiz Büyük Alevi Kurultayı'nda ne söylediysek aslında aynı şeyi bir kere daha söylemek durumunda kalacağız. Evet, bu ülke, bu ülke, bu devlet geçmişteki tüm katliamlarla yüzleşmek zorundadır. Bütün katliamların hesabını vermek zorundadır. En son deprem katliamında olduğu gibi. Deprem katliamı da dahil olmak üzere. Bütün katliamların hesabını vermek zorundadır. Bu katliamlarla yüzleşilmediği sürece bu ülke, bu halk bir adım daha ileri gidemez. Çürür, yok olur. Yani Dersim katliamından Koçgiri katliamına kadar bütün katliamlar Sivas'tan, Maraş'tan, Çorum'dan, hemen yanı başımızda Roboski'den ve bütün Suruç'tan, e, aklınıza gelecek ne varsa bütün katliamlarla, hatta iş kazası olarak kayıtlara geçirdikleri o maden katliamlarıyla, madenci katliamlarıyla, işte yani hemen yanımızda meydana gelen deprem katliamıyla yüzleşmek zorundadır. Biz onun hesabını soracağız.